Evet, on dört Ağustos günden hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün yedi saatlik bir çalışma yaptım ve daha saatler yedi bile olmadı yani. Şu an şuradan da saate şöyle bakabilirsiniz. Ee, video erken çekmek zorunda kaldım çünkü işlerim falan var, onları halledeceğim. Onun için böyle bir yani böyle bir erken video çekiyorum ama video belki geç atarım, bilmiyorum. Evet, güne çıkmışları, çıkmış paragraf sorularını çözerek başladım. Ee, biraz fazla yanlışım var. Geçenki deneme videosunu izleyenler de zaten bilir. Yani deneme, ya paragraf kısmında biraz eksiğim var. Ee, sonrasında hangisiyle devam edelim? Evet, üç D T Y T ve D D'den dört video fonksiyon izledim. Buradan e, biraz fonksiyonlardan soru çözdüm. E, tamamını bitiremedim şey olarak ama yarın halledeceğim ve de sıkıldım zaten. E, şurası kaldı, onu da yarın hallederim. Sonra zaten e, fonksiyon çeşitlerine geçeceğim. Bu da böyleydi. E, sonrasında neyi gösterelim? Bunu da ya da şey göstereyim, biyolojiyi göstereyim. Biyolojiye en baştan başladım. Doktor biyolojiyle. Şöyle şey yapayım. En baştan başladım. Ve işte organik besinlere kadar, inorganik besinlere kadar geldim. Yarın da organik besin artı enzimleri halledeceğim. Ee, burada bu şekildeydi. Birazdan da soruları göstereceğim. Soruları tabletten çözdüğüm için onları yani azıcık sonra göstereceğim. Biraz bekleyin. Ee, buradan şeye kadar, ya bunlar geçen sene yapılmış bu arada. Ben tabletten ekstra açıp şey yaptığım için bu kitabı da göstermek için gösteriyorum. Normalde tabletten şey yapıyorum. Yani notlarımı tabletten tutuyorum. Yani buralar çözülü olduğu için. E, dik üçgenden biraz video izledim. Yani tam, şey, tamamını izlemedim zaten hatırladığım için. Böyle soru çözümlerine biraz aşina olmak için. E, oradan da biraz e, bir kırk beş dakika Öklit'e kadar izledim. Ondan sonra bıraktım. E, şimdi üç D T Y T, üç dört beş pardon. Ya da önce şunu göstermek istiyorum bir saniye. E, çek kopar olduğu için bunu da oradan şey yapmıştım direkt. E, buradan da on doğru iki boş geldi. Şu soru biraz gıcık bir soruydu. Çözemedim. Ee, ama soru tarzlarını, ya şey, soruları beğendim yani, genel olarak güzel sorular vardı. Yani şekilli şukullu, ee, yani güzel sorular vardı yani. Bir de şuradaki bir soru vardı. Bana da bayağı uğraştım. Yapamadım. Onu da yarın video çözümünden e, bakarım. Bugün bir daha ders çalışmayı hiç düşünmüyorum çünkü. E, şimdi üç dört beş. üç dört beşte de böyle özel üçgenleri hallettim. Arada boş sorularım var dediğim gibi, onları şey yapıyorum. E, ertesi gün e, geometri soru çözümüne başlarken bunlara biraz uğraşıyorum. Sonrasında yapamazsam eğer e, video çözümünden tekrardan bakıyorum. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Bir de ekstra birazdan bir şey göstereceğim. Sizlere yararı, faydası olacağını düşündüğüm bir şey. E, buradan dört test çözdüm. E, Öklit'i de çözmedim. Dik üçgenden biraz sıkıldığım için buradan geldim biraz ikizkenar çözdüm. İkizkenarda konu olarak daha geçmediğim için e, çöze, çözebildiğim sorular var, çözemediğim sorular var. Bu da bu şekilde böyle. E, yarın da Öklit ay yırttık. E, Öklit artı ikizkenardan şu arada, arada yapamadığım soruları halledip e, o şekilde halletmeyi planlıyorum. Sonrasında da burada eşkenara geçiyor. Eşkenarı hallettikten sonra eyupb gelişiyorum'daki, yani o gelişiyorum kısmındaki soruları çö- video çözümünü izleyip hocadan <sighs> çok sıcak hava konuşamıyorum. Ee, onları çözüp sonrasında buradaki karma sorulara geçmeyi planlıyorum. Yani o şekilde yapacağım. Sonra zaten e, üç dört beşte benzerliğe geçiyor konu olarak. Şimdi tablette göstereceğim şeyleri göstereyim. Şöyle fonksiyonları şöyle göstereyim. Şuraları halletmedim yani <laughs> zaten basit olduğu için. Buralarda hızlı bir şekilde e, hallettim. E, üstte, üzerine notlar aldım. Bu şekilde hallettim. Yanında işte dört işlem kısmı artı fonksiyon çeşitlerine geçeceğim. Bir, bir şey daha göstereceğim, onu da göstereyim. Doktor Biyoloji'nin soru bankasından da sor, e, şurada sorular vardı, onları çözdüm. Şuradaki soru e, <clears throat> konu anlatımını izledim ama çözemedim. E, dehidrasyondan bahsetti, yadımlamadan da bahsetti ama bunların arasında bir şey kuramadım yani. E, demek ki orada bir eksiğimiz var. Orada bir M E P okuması artı e, M E P okuması konuştu, ne diyeceğimi unuttum. E, no, aldığım notların üzerinden biraz geçmek lazım olduğunu düşünüyorum ben. Gene burada birkaç yanlışımız falan var. Sonra zaten karbonhidratlar yani e, organik kısmına geçiyor. Bu şekildeydi. Bir de ekstra bir şey daha göstereyim demiştim. Onu da göstereyim. Arkadaşlar burada bildiğiniz üzere biyolojik, yani fen derslerinde M E P okumasının ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Doktor Biyoloji'nin kendi M E P sitesine gidip e, oradan e, doktor hocamız yani Doktor Biyoloji bizim için burada e, önemli olan yerlerin altlarını çizmiş. Bence güzel bir nimet ve hani M E P kitabı P D F'ini bulamayanlar için de buradan yararlanabilirler diye düşünüyorum. Bundan ben de, <laughs> bunu da buradan söyleyeyim. Videoyu kesmek istemediğim için <laughs> biraz böyle yalap şalap bir video oldu. Ee, umarım sizin gününüz daha verimli geçmiştir. Ee, sizler de neler yaptınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.